Marmaris'te geçtiğimiz haftalarda yaşanan sağanak yağışın ardından Hisarönü ve Değirmenyanı mevkiinde sel ve taşkın olayları meydana gelmiş ve bölgede bulunan vatandaşlar mağdur olmuştu. Sel felaketiyle birlikte Değirmenyanı'nda ulaşımı sağlayan bir köprü de yıkılmıştı. Bölge halkı bu duruma karşı isyan ederek kameralarımıza mağduriyetlerini anlatmıştı. Bölge yaşayanlarından Mustafa Bilgin bu haberin ardından bazı birimlerden kendilerine destek geldiğini belirtti.
Evet, e, İl İdare e, Müdürlüğü'nden e, arka taraf yola e, bir kamyon büz geldi. Onlara da çok çok teşekkür ederim.
Selden sonra yıkılan köprüyü kendi imkanlarıyla onarmaya çalışan halk şimdilerde çalışmalarını bitirdi ve derme çatma da olsa çocuklarını derenin diğer tarafındaki okullarına güvenle yollayabilecekleri bir köprü sahibi oldu. Köprü yapım çalışmalarıyla ilgilenen Mustafa Bilgin, köprünün tamamını kendi imkanlarıyla yaptıklarını belirterek bundan sonra bir yardım gelir mi gelmez mi bilemeyeceğim ama biz sesimizi duyurmaya çalışıyoruz dedi.
Ha bundan sonra yardım edene de teşekkür ederiz. Etmeyenlere de teşekkür ederiz. Biz e, üstümüze düşen olan görevi başarıyla yapmıştırız. Bütün buradaki yardım eden bütün halkımıza, komşularımıza, burada e, gelip geçen bu köprüyü kullananların hepsine teşekkür ederiz. Hepsi yardımcı oldu bize. E, hiçbir kimse e, emeklerinden bizi geri koymadı. Hepsi el birliğiyle ucundan tuttular. Bu köprümüzü yaptık çocuklarımızın eğitimine huzurlu şekilde gelip geçmeleri için.
Marmaris'te açılışı yapılan ilk köprü olarak bilinen bu köprüye bölge yaşayanı On Evler Köprüsü adını verdi. Bilgin, devlet büyüklerinden bu köprünün daha da dayanıklı olması için desteklerini bekliyoruz dedi.
Bu köprüyü e, aşağı yukarı on güne yakın bir zamanda bitirmiş olduk yani.
Kaç kişi? İki kişi çalıştınız değil mi?
Üç kişiydik biz bu arada. Ee, diğer e, komşulardan da yine gelen elle ucularından tutan oldu bu malzemenin yani. İnşallah sesimizi duyarlar da bizim de bu e, geleceğin çocukları buradan huzurlu şekilde e, eğitimlerine gelip geçmek için yardımcı olurlar. Araba köprüsü istemiyoruz. Sadece ve sadece yaya köprüsü, yani insanların rahatlıkla gelip geçmesi için bir köprüsü. Ha kendileri yapamıyorsa bize imkan versinler, malzeme getirsinler. Biz yine yaparız, biz yapmıyoruz demiyoruz. Ama bizim imkanlarımız şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde.
Bölge yaşayanları ise yeni köprülerinin tadilatının bitmiş olmasından mutlu olduklarını belirterek bundan sonra çocuklarını okullarına daha güvenle yollayabileceklerini ifade etti.
Ee, çocuklar rahata kavuştular. Ee, okula gidiş gelişlerde daha rahat olmaya başladı. Ee, yalnız işte e, yağmur geldiği zaman köprüden geçişimiz yine e, engelleniyor. Çünkü su diğer tarafları doldurduğu için çocuklar köprüden geçemiyorlar. Yine tabii ki büyük bir yağmur geldiği zaman bu köprü gidecek.
Gelecek.
Ama yetkililerden beklediğimiz şey bizim buraya sadece ben çocukların huzurlu bir şekilde okula gidişlerinde ve gelişlerinde karşıdan karşıya geçmeleri için bir köprü.
Bu köprünün yapılmasına en çok sevinenler ise şüphesiz bölgede yaşayan ve her sabah okula giden çocuklar. Derme çatma yapılmış olan köprüden güle oynaya geçen çocuklar bakın kameralarımıza neler söyledi.
Annemizin sırtında, babamızın sırtında çizmelerini giyerek onların sırtında okula gidip geldik.
Ya da ya da ya, ya da uzaktan dolaştık geldik.
Uzaktan da geliyorlar. Orada üç kilometre ileride köprü var. Oradan geliyorlar öğrenciler.
Çok zor oluyor değil mi?
Evet.
Evet,
Evet.
Evet, üç kilometre, evet, üç bin metre.
çok zor.
Tamam, açın çocuklar.
Adamın açamadığı kadar varmış ya.
Evet, alkış şimdi.
Şimdi hep birlikte.
Kanal kırk sekize teşekkürler.